Gene yok mu bir Tesla'ya gitmemiz?
Tesla bu sefer yakın. Bence normal gidelim ya.
Var.
Normal mi gitsek?
Tamam sendeyiz. Ya uzman bizi
Normal gidip Tesla'yı basalım.
Basmaya gerek yok. Polyana'ya gidelim biz.
ben kaldırınca bug'a girdi oyun ya.
Gideceğin yer...
Ben en sondakini alıyorum.
Ortayı da ben aldım.
Düşman görüldü.
Ben havada kaldım. Nasıl ama?
Sen havada dur. Önemli değil.
Seni vururlarsa biz kurtarırız seni.
Size hemen yardımcı olayım. Tüm silahları gösteriyorum size. Önemli attachment'ları. Hadi bakalım.
Aha.
Aha.
Aha sekiz x.
Marked a location.
Ben de sekiz x var, veririm size.
Fazla mı?
Ya şey görev için görev.
He. Kaç tane almamız gerekiyor ki?
Bir sekiz x daha var burada.
Her maç bir tane sayıyor işte.
Onu da veririm size.
Tamam da kaç tane almak gerekiyor?
Bilmiyorum.
Silah vermiyor ya pompalıyla.
Hakan.
Efendim.
Ya bu köpek bizi takip etmiyor mu?
Takip ediyor.
Abi ben bunu diğer köpeğe götürüyorum. Gel abi.
Araç araç. Araç geliyor size doğru.
Kaç tane istiyorsun ya? Ben bayağı yaptım ama.
Nereye geliyor? Bana geldi.
Yok.
Geldim.
Senin yanında mı?
D.
Öldü mü?
Adam her yerde gösteriyor bu sıçtı.
Lan! Lan! Ne oluyor? Buggy uçtu. Oha! Lan ne oluyor?
Hakan adam öldü mü?
Adam öldürdüm.
E niye demiyorum ben de adam ölmedi diye bekliyorum. Ha buraya attım Mecit. Gel sekiz x'i de atayım şey.
sekiz x alayım ben dur.
Buraya bayağı bir yedi altmış iki attım. İhtiyacı olan varsa alabilir.
Kasıyor.
Araba geliyor. Uçma yerine araba geliyor.
Geliyorlar.
Aha.
Lan.
Abi burayı basın Allah aşkına ya.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü. Binin arabaya gidelim.
Hadi.
Biri uçtu. Biri uçtu.
Mecit can bas. Mecit can bas.
Biri uçtu.
Basıyorum basıyorum.
Ses var arkada.
Biri uçtu.
Biziz ya. Orada mı? Adamları lootlamaya gidelim mi?
Alan bir kilometre.
Bende hiçbir şey yok ya. Yani tutamak.
Gidelim.
Bir gidelim yoksa ya. Bir uğrayalım bakalım.
Kaç kişi var ki? Ses duyuyorsunuz sesleri.
Aha.
Oğlum nerede işaret at.
Adam çatıda.
Çatı hangi çatı?
Marked a location. Marked a location.
Kanka ya. O adam şeyde biliyor musun?
Baydım.
Nerede baydınız?
O adam A F K A F K'da basalım.
On my way.
Binin arabaya. Bin bin bin.
Bence bu adam A F K hadi.
Bir kişi daha var orada.
Var var. Çok yakınına durma. Hmm. Bomba attım ya, nereye gitti bilmiyorum. Lan oğlum.
Bir kişi ya, bir kişi bu.
İki kişi olalım. Bomba attım, çıkmayın çıkmayın, bomba attım. Araba.
Adam adam burada burada adam.
Dayımı tutun, dayımı tutun.
Tutuyorlar tutuyorlar tamam.
Temiz bura.
Uzaktan sıkan vardı ha, dikkat edin.
Aynen. Canınızı fullleyin abiler.
O değil. Şeyi bulamadım.
Aha soldan sıkıyor, soldan.
Evde evde.
Marked a location.
Benim yirmi dört var.
Nasıl sıkıyorsun kurban oldum ya.
Son üç kişi. Adrenalin bir maçta iki tane sayıyor mu ya? Sayıyor herhalde.
Adam kaçtı arkaya.
Basabiliriz baygın yapabilirsek. İşaret... Aa adamda işaret fişeği var daha. Sis çıkacak gözükecek oradan Enes. O değil de bu işaret fişeğini de otomatik de toplamıyor artık. İşaret nerede? Bir at, işaret atsanıza bana.
Marked a location.
Güzel vurdu ama.
Aa onlar iki kişi kaldı. Biri yedi.
Orayı bastılar ya.
İki kişi kaldı. Drop attım. İst, ist.
Onlar da şuradalar.
Marked a location.
Zaman oynayabiliriz ya. Biraz puan kasarız en azından. Biraz zaman oynayalım. Drop attım zaten. Drop'u da açayım, görev yapayım. Versin bir A V M. O değil de işaret fişeğini de artık otomatik toplamıyor. Efendim Efecan. Mecit adamlarda iki tane adrenalin buldum. İkisini de bastım.
Bari peş peşe basmasaydın ha. İhtiyacın olduğu zaman bassaydın.
Gerek yok ya bu saatten sonra neyime ihtiyacı oluyor? Bir sürü enerji var zaten. Oğlum.
Adamlar evden çıkmıyor yalnız ha.
Bekle çıkmasınlar ya. Biraz zaman oynayalım.
Marked a location.
Alan daralsın iyice. Puan verir belki. Aha. Mecit yedi bir tane.
O da yedi, ben de yedim. O da yedi, ben yemedim ama.
Bayılmayın ha. Nereden vuruyor seni?
O şeyden ya, evden vuruyor.
Drop'umuz indi. Çok güzel. Harika.
Kardeş.
A V M vermedi ya. A U K var. M K var.
Basabilirdik biliyor musun orayı ya? Adam tek kişi kaldı.
Aynen. Arabayı getiriyorum ben.
Keşke bassaydık orayı ya.
Hazırlıyorum ben arabayı. Hazır olun. Etraflarında döneyim mi?
Bir baygın.
Bas hadi bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bin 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 bin.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Uçayım üstüne.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi helal olsun ya.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben bir uçtum havalarda geziyorum.
Havada uçtuk lan. <laughs>
Ben yukarıdaki çıka bir bastım uçarak gidiyorum.
Böyle basma yok ya. O zaman zafer heykelimizi dikelim.
Güzel.
Oğlum adam iyi vurdu. İki kişi vurdu herhalde.
Ben çıktım.
Aa sekiz x. Gerçi aldım ben. Drop'u da açtım, güzel.